Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yay olimpiyatları yapacağız. Tamam, boş yapmadan başlayalım.
Ne yapacağız? Ben anlamadım.
Ya, yay olimpiyatları. Ömer'le Ahmet Ahmet Ta kapışıyor.
Probaba Ki Omer.
Başla.
Videoya mı başladın?
Başla.
Niye atayım ya?
Mehmet videoya mı başladın oğlum?
Evet evet. Ahmet başla.
Ha. Oğlum dur şu Enes,
Abi çıksana ya.
Kırmızıya sadece sadece kırmızıya vurun.
oğlum şu Enes'i öldürsene ya Ömer ya. Benim canım az zaten.
Sadece kırmızıya vurunca bir puan alıyorsunuz arkadaşlar.
Tamam şunu bir öldür. Şu Ömer. Ömer canım çok az, Ömer'i bir öldür. Ay Enes'i bir öldür.
Ya Enes! Çatıyı bak bir daha hiçbir şeye zarar verme abi ya. Bak Enes, bak çok sıkıldın ama böyle yaparsan yani daha çok sıkılacaksın.
Vuruyorum bak. Dikkat.
Probaba one twenty-three die keys and Golderm.
Abi ama çatıyı
Ahmet vur.
Vurdum.
her yeri kırmışsın.
Mavi.
Çok kötü yapmışsın. Gelir gelmez.
Ömer sende.
Ben ay mouse çok kaydı.
Beklenen hava durumuyla gecenin en sıcak ve yarın
Sarı.
Yes.
şöyle olacak. Marmara bölgesi çok bulutlu. Bursa, Bilecik ve Yalova kar yağışlı. İstanbul yolu kar yağışlı.
Vurdum. Ya abi.
Siyah.
Ben atıyorum.
At. Sarı.
Hadi be.
Çanakkale sıfırın altında bir altı,
Vurdum.
Oha!
Aa!
Oha, gel gel gel.
Aa!
Ya bura ne sayılıyor, gel.
Bakayım.
Oğlum bir vurmayın.
Geliyorum.
Geliyorum.
Ömer baksana, Ahmet'in vurduğu yer bura.
iki yedi.
Sarı sayılıyor.
Aga be.
Bir dakika ben de bakayım. Almayın oku.
Aga be, sarı sayılıyor be.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Zıplama zıplama. <laughs>
<laughs> Abi.
Kırmızıya değmemiş bu arada, onu söyleyeyim. Ya değmiş, çok çok azı.
Evet fark ettim. Ya okun çoğu sarıda işte.
Evet, sıkıntı.
Ömer benim bloğum yok. Ben, beni de çıkarsana yukarı.
Uy, Enes'i vurdum.
Merdiven var.
Merdiven yapmış lan biri.
Atıyorum.
Attın mı?
İç Anadolu bölgesi hafif yağışlı.
Onu ben atıyorum.
Oğlum iki bir, bir tane birisi iki tane vurdu ve sarı vurdu.
Altında iki,
Ya Enes. Olimpiyatı bozma. Siyah.
Ee, Ömer bana biraz ok atsana, benim okum bitti.
Ya bir vurma Enes.
Dur al.
altında beş,
Sıra bende mi?
otuz yedi tane
Evet evet sen de.
Tamam.
altında on,
Oğlum Enes bana vuruyor, vuracak gibi duruyor. İnşallah vurmaz.
vurursun.
Karaman sıfırın altında on, sıfırın altında dört, Kırşehir sıfırın altında
Mavi.
Ah.
Ben atıyorum.
Dur bir atma.
bir, Sıfırın altında beş iki derece. Karadeniz bölgesi kar yağışı.
At.
Trabzon, Rize, Ordu ve
Sarı.
Sarı.
Hadi be. Hop, ben nasıl yükleyeceğim ki?
Ordu sıfır, Zonguldak sıfırın altında altı iki,
Oha!
Mouse'um kaydı ya.
Oğlum! Oğlum gel gel. Yarısı kırmızı da yarısı sarı.
Ya abi, yine mi ya? Yine mi?
Yarısı kırmızı. Yarısı kırmızı yarısı sarı.
Abi yine mi?
Amasya sıfırın altında beş,
Abi bu ne şanssızlık ama ya.
Yarısı kırmızı yarısı sarı.
Yukarı çıkacağım.
Kırmızı bu kırmızı. Kırmızı.
Dur bakacağım, bakacağım.
Abi ben neden böyle atışlar yapıyorum? Abi okla.
Ya aldı ya. <laughs>
Şuradaydı. Kırmızı.
yağmurlu.
Evet, Ahmet şu an Ahmet şu an bir, Ömer sıfır.
bir sıfır.
Ya ben o kadar atış yapmadım ya. Siz benden daha çok yaptınız ben mi?
Nerede atıyoruz şimdi?
Oy, Ö- Yine aynı yer. Ya da bakın şuradan şuradan atın istiyorsanız.
Tamam gel.
Bu en, en şeyden buradan.
En alttan. Bunda ben kazanırım.
Burası basit lan. Tamam atak.
E, bura bura gel. Bura.
Evet.
Şuralardı ya.
Evet, demirciden
Altında
Ömer şuradan atsak olur mu?
vurulan.
Bir vurma. Bir vurma. Bir vurma.
Uy, tam kafasında.
Şuradan atsak olur mu?
Hayır.
Bak buradan.
Bakayım. Hayır. Orada olmaz.
Neden oğlum?
Bak şu kaktüslerden.
<laughs>
Şu kak.
O zaman şu kaktüsü kıralım oğlum.
Hayır kak. İşte zorluk o. Görmeyelim. Anladın? Ya ittirme bir.
Sarı.
Allah.
Sarı. Kim vurduysa sarı.
Sarı sarı. Çık çık sarı.
Oğlum vuramadım ki ya. Basıyorum.
olacak. Tokyo on üç on dokuz, Pekin dört on beş,
Attım.
Mavi.
Taşa değdi.
Hatta taşa çarptı taşa.
sekiz,
Görmüyorum ki hiçbir şey. At.
Oğlum bir çekil. Ee, vuruyorum.
Vur.
Vurdum.
Mavi.
Mavi galiba. Atıyorum.
Mavi mavi.
Ya vurma.
Bir tane vururum öleceğim. Attım.
Sarı. Çok yakındı kırmızıya.
Hadi be.
Kaçma. Mavi.
Değmedi.
Ya.
Ben atıyorum.
Dur bekle. At.
Hangi bilgisayar?
Siyah.
Niye? Bunları ne yapacağım?
Çekil Ömer.
Taşıyamıyorum ki. Nasıl taşıyayım? Oynamak istiyorsan gel.
Yarın öğle saatlerine kadar
Ben at,
At Ahmet.
Tamam atıyorum.
Oha tam kırmızı şey siyahın ucu. Üst ucu ama. <laughs> Az kalsın karavana gidiyordu. Siyah da bir şeydi.
Evet.
Ömer vur.
Ömer şu an A F K. Ha değilmiş pardon.
Oğlum yeri vurdu.
at,
Nereye, nereye vurdu?
ben atma, atmadım.
Yeri yeri. Ha, Enes atmış, Enes atmış.
Ömer atmadı oğlum.
İstanbul'un en kuzey ilçelerinden olan
Oy oğlum.
Sarı.
Çok iyi gözüküyor.
Nere?
Ama mavi ve sarı gibi bir yer.
Aynen.
Hadi be. Aradan geçmiyor değil mi?
içerken geçti.
Enes git. Enes bak git.
Tabii İstanbul
Pro baba nişan al gelişimi ve kırmızı mı mavi?
Mavi.
Atıyorum.
Dur. At.
yakalanmasıyla bazı sıkıntılar yaşandı. Biz şu anda Sarıyer saattir bulunduğumuz noktada kar yağışı
Sarı gelecek. Kim bana attı? Ok.
Enes Enes. Ya öyle gördüm Enes diye.
Ve
Siyah mavi karışımı.
Sen vuruyorsun.
Vur.
bekleniyor. Tabii şu anda
Mavi.
Gel lan buraya.
herhangi bir sıkıntı yok.
Ömer time set değiştirsene.
Bazı sadece bazı ara sokaklarda zaman zaman sorun yaşanabiliyor.
Evet.
Yetkililer mücadele çalışmaları kapsamında o
Dur çekeyim.
Gel Ömer.
sorun oluşan nokta müdahalelerde
Ne?
At.
bulunuyorlar.
Tamam atıyorum dur. Enes'i öldürdüm ya.
Lazım İstanbul Valisi Ali Yerlikaya
Oo Ömer oradan atmak yok.
Lan tamam dur. Bir şey ayarlıyorsun.
bu ilerleyen saatler
Hatta şuraya blok koyalım haksızlık olmasın dur.
Lan.
Dur çekil bir.
sıcaklığı daha
Heh, şimdi.
sıcak. İstanbullulara bir kez daha biz de uyarı yapalım. Mümkün olduğunca evlerinden araçlarıyla dışarıya
At.
Mavi.
çıkmamaları toparlayacak olacak.
Mavi.
Çıksana bir.
Gece saatleri.
Ben atacağım dur.
Neden oğlum bende?
Bir çık. Bir şey yapacağım.
Ya abi atamadım Ömer yüzünden.
Sarı.
Tamam.
Sarı.
Tamam. Ömer bana bir yemek versen ben öleceğim.
Oğlum sanki bende var. Varmış. Al. Dur ver.
Şu anda Üsküdar Meydan'dayız. Burada Anadolu yakası genel itibariyle Ya abi Enes sonra da chat'e yazıyorsun ki öldürme o zaman beni. E sen ne yapıyorsun?
Bak Enes bak gerçekten gıcıklık yap- yapmıyor musun şu an?
yerine bir soğan bırak diyelim.
Hadi vurun.
Enes bak.
Nereden buluyorduk lan? Elma nerede?
Enes çağırmayalım dedim abi ya. Ya İkide bir gıcıklık yapıyor ya.
Yeni elma nerede Ömer?
Yollar açık şu anda
Bu arada bu sunucu da bitsin. Tamam mı?
Aa, hayır ya.
Hayır abi ya.
Hayır hayır.
Abi işte bu.
one three G E.
Ya, aynen aynen.
birlikte
Ahmet, ay ya Enes pardon.
bir yayın yaptığında akşam yediden itibaren
Bütün huzurumu bozdu şu an. Ne güzel oynuyorduk.
görünmüyordu ancak kar yağışı azalmasıyla birlikte
Elma var mı elma?
Var.
bir şekilde görünüyor. Tabii artık bununla birlikte meydanda, Üsküdar Meydanı'nda karın tadını çıkarmak isteyen İstanbullular yerini
Attım.
Bir şey diyeceğim, siz ok atın, ben siz ok attığınız anda Ender incisi atacağım.
aldı. Şu anda burada olan İstanbullular var.
Yok anne.
Burada onların hakimiyeti söz diyelim. Dediğimiz gibi araç, araç e, trafiği şu anda bulunmuyor. Kar bir iki saat sürmüş durumda.
Ömer ne yapıyorsun? Geç lan yerine. Geç. Bozma lan burayı.
Vurayım mı Mehmet?
Ha, oğlum Ömer bana vuruyor.
Vur.
Birlikte daha çekti. Yürüyüş
Vurdum.
Bak.
oynayan
<laughs> Ömer'i vurdum. Ahmet'le ben mi yapacağız?
Evet.
Tamam. Oğlum.
Ben Ömer'i bir sıfır yendim, Ömer elendi.
Oğlum mal mısın ya?
O ne? Oğlum ben seni vurmamaya çalıştım. Enes yukarıda ya. Enes'i vurmaya çalıştım.
İstanbul'da kar yağışı aralıklarla devam
Aralıktan Ömer kaktüsün arasından geçiyormuş mermi.
Evet oradan attım işte.
Vuruyorum Ömer.
Şeyma, merhaba.
Vur.
Sevgili neler var?
At.
Merhabalar. Söylendiği gibi oldu. İstanbul'da
Siyah.
Siyah.
Ya.
kar gün itibariyle arttırmaya başladı.
Dur vuramadım. Vurmuşum lan.
Mavi.
Yo sarı gördüm.
Mavi.
Sarı ya bak iddiasına gelelim mi?
Yemin ederim ki mavi.
Ya sarı olsa ne olacak, mavi olsa ne olacak?
Harbi.
İnsanlar bir
Oha yere vurdum.
Yere bana vurdun aslında da.
insanlar
Son anda çekelim.
insan fazla
Taşı vurdun taşı.
görülebildiğince az insanlar evden dışında dışarı çıkmadıklarını gözlemliyoruz. Meteorolojinin da
Oha nereye vurdum lan?
Oğlum biri sarıyı vurdu bu arada. Hem de çok yakından.
Ben vurdum, ben vurdum.
Aferin.
Mehmet.
etkisi altına devam ediyor ve her yer beyaza bürünmüş durumda.
Oğlum ya. Ne, nereye vurmuştum? Ne vuruyorsun oğlum?
Ömer vurdum. Abi çok kötü bir dakika.
Aynen kardeşim beni vurdu.
Şöyle bir deneme.
Etkisi etkili olduğunu söyleyebilirim.
Bana kim atıyor?
Enes.
Geçtiğimiz iki günün
Enes mi atıyor? Atayım ona hemen bir tane.
yağması bekleniyor.
<laughs> Attım yere düştü. Yere düşmemiş.
Dediğim gibi bölge bölge aralıklı yağış ve İstanbul'da
Kırmızıya vurdum. Ama gerçi benim sıram değildi lan. Mehmet gel vur.
Tamam. Ya ama yeter ya.
Oo. Bir kırmızıyı vurdum.
Ya Ömer.
Yine bize ben vurdum.
Ben vurdum da. Ömer. Ömer. Kırmızıyı ben vurdum da benim sıram değildi.
Aga be.
Aga be.
bir
Enes bak ya.
elzem durumlar dışarı, dışında dışarı çıkılmaması konusunda
Vuruyorum.
Vur.
bulundu. Biz de bu
Sarı.
yapmış olalım.
Ömer.
Sarı.
Kış lastiği olmayan araçların dışarı çıkmaması.
Enes.
Yarın sabah saatlerinde de sakin bir güne uyanacağım.
Ne çabuk.
Dur, nereye vurdun?
Ha? Oğlum bak bir şeylere bakma artık.
Dışarı çıkmak kalınsa dahi araçlarını
Oo, yakın gitmiş.
Ne istiyorsan söyle vereyim ya.
biz de uyarılarda bulunalım. Şu an hava eksi dereceleri
Ne istiyorsun söyle.
yirmi buluyor.
Ameta Hunul D E P
Ne? Hayır ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
three D E P O M Boko
Yollar biz şu an
Ne oğlum ya? Ne, ne istiyorsun?
Vurdun mu lan kırmızıyı?
olduğunu görebilirsiniz.
Oğlum çok yakındı ya.
Uyulduğunu ve tedbirleri söyleyelim.
Ne istiyorsun onu söyle. Vereyim.
one twenty-three D E P.
Biz de
Oğlum bir şey istiyorsan o zaman niye bize vuruyorsun?
Ömer sen de çocuk bir şey demedi bir şey istiyor mu diyorsun oğlum.
Hayır, chestlere bakmaya başladı o yüzden.
Şey Mehmet vuramadım. Çok kötü.
Gördüm gördüm.
Bak şimdi ben burada Ender Pearl atacağım. Tamam çık bir.
Oğlum yarım kalbim var.
Bak attım.
Memo iki bin on firlama Ömer'den kaçmaya çalışırken çok sert düştü.
Yine ben yaptım ya.
Durumu alacağız. Halit Yılmaz İzmit'te karşımızda. İyi akşamlar diliyorum Halit Yılmaz. Neler aktaracaksın bize?
Deniz iyi akşamlar. Özellikle günlerdir geliyor geliyor denildi ama son üç gündür o yağan kardan en fazla etkilendi. Kocaeli bu sene
Nereye vurdum? Siyah.
Siyah.
Kocaeli'ye bir tık geçti aslında. Çünkü e, yağmur e, yağdı ve sonrasında kar geldi ama e,
Shift basmadan denedim. De denemeyeyim ben bir daha.
Bence de.
işi başladı. Zaman zaman
Karavana.
Vuruyorum.